Kıymetli arkadaşlar, yirmi dördüncü adımımız dokuzuncu sınıfta karışım problemleri. Hemen sisteme giriş yapalım. dokuzuncu sınıf matematik, akıl tahtamıza girelim. Evet, karışım problemleri. Karışım problemlerinde birkaç dikkat edeceğiniz husus var. Yine yüzde oran orantı mantığından aynısı. Bir karışımda bulunan bir maddenin karışımın içindeki oranı maddenin miktarı bölü karışımın toplamı. Karışım miktarı olur, buna unutmayın. Bunu yüzle çarparsanız da karışım yüzdesini bulursunuz. Bu kadar basit. Şimdi matematikte görelim kuralları. Yüzde x'i tuz olan A gram tuzlu suda, A gram karışımdaki tuz miktarını siz karışımın yüzde x'ini alırsanız A çarpı x bölü yüz tuz miktarı. Hocam su miktarı, ya bana ne su miktarı? Kalan da su işte. Yüzde x, ikinci formüle gerek yok. Ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Tuz miktarını buldun mu? E kalanı su zaten. Aynı şekilde ikinci madde. A gram tuzla B gram suyu karıştırdığınız zaman tuz yüzdesini mi bulacaksınız? Karışımdaki tuz yüzdesi. O zaman alt tarafta tuzla suyun toplamı bölü tuz oranı A tuz. Tuz bölü madde miktarı yüzle çarpınca da neyi bulursunuz? Yüzle çarpınca da neyi bulursunuz arkadaşlar? Tuz yüzdesini bulursunuz. Göreceğiz zaten. Demek ki tuz yüzdesini bulurken üst tarafa tuzu yazıyorum, alt tarafa tuz artı su toplam karışım yazıyorum. Yüzle çarpınca tuz yüzdesi elde ediyoruz. Su yüzdesi de benzer mantıkta. Şimdi şeye gelelim, karışıma gelelim. Bakın bu önemli. Buradan çok pratikler sağlayacağız. Yüzde x'lik A gram tuzlu su ile yüzde y'lik B gram tuzlu su, yüzde z'lik C gram tuzlu su, bir sürü karışım. Toplam bir kapta topluyoruz bunları. Ee, nasıl bir bağıntı var? Birinci karışımın kütlesi çarpı yüzdesi A çarpı X. İkinci karışımın kütlesi çarpı yüzdesi B çarpı Y eşittir. Toplam kütle çarpı toplam karışımın yüzdesidir arkadaşlar. Birincinin kütlesi yüzdesi, ikincinin kütlesi yüzdesi eşittir. Toplam kütle çarpı karışımın yüzdesidir. Bu arada saf sunun saf suda tuz, tuz yüzdesi yüzde sıfırdır. Saf sunun tuz yüzdesi yüzde sıfırdır. Saf tuzun tuz yüzdesi de karışım problemlerini unutmayın yüzde yüzdür. Efendim şimdi hemen bunları örneklerde basit basit görelim. Ne diyor? yetmiş gram şeker ile yüz otuz gram un karıştırılıyor. O zaman şeker yüzdesini soruyor. Şeker yüzdesi. Üst tarafa şeker. Alt tarafta yetmiş artı yüz otuz karışım miktarı. Yüzdesini sorduğuna göre çarpı yüz. Ne olur arkadaşlar? Şurası iki yüz mü? iki yüzle yüzü sadeleştirirseniz iki. Demek ki yetmiş bölü ikiden yüzde otuz beştir şeker yüzdesi bu karışımın. Şeker bölü toplam karışım miktarı çarpı yüz şeker yüzdesini veriyordu ilk madde. İkincisi, şeker oranı yüzde yirmi olan bir karışımdaki şeker miktarının su miktarına oranı. Arkadaşlar zaten yüz x ise karışım Bundaki şeker yüzde yirmi olduğuna göre yirmi x. E kalanı da su. Su miktarı da seksen x. Efendime söyleyeyim. Şeker miktarının su miktarına oranı yirmi bölü seksenden bir bölü dört. Karışım yüz x'e şeker yirmi x, su seksen x. Kalanı su. Ayrıyeten suyu bulmaya gerek yok. Örnek üç. Tuz oranı yüzde yirmi olan iki yüz gramlık su tuzlu su karışımı ile yüzde otuz olan üç yüz gramlık tuzlu su karışımı aynı kapta karıştırılıyor. Neydi formül? Birincinin kütlesi iki yüz çarpı yüzdesi yirmi artı ikincinin kütlesi üç yüz çarpı yüzdesi otuz eşittir. Toplam kütle ne olacak arkadaşlar? beş yüz çarpı karışımın yüzdesi x. Her birinden ikişer tane, her birinden ikişer tane sıfırı atalım. Ne olur burası? kırk artı doksan eşittir beş x. yüz otuz bölü beş olur x. yüz otuzu beşe bölerseniz ne çıkar? yirmi altı çıkar herhalde değil mi? yüz yirmiyi beşe bölerseniz yirmi dört, yirmi altı. Dolayısıyla karışımın yüzdesi yüzde yirmi altı olur. Birincinin kütlesi yüzdesi, ikincinin kütlesi yüzdesi, toplam kütle çarpı yüzde. Devam edelim örnek dörde. Dördüncü örnek ne diyor? Ağırlıkça tuz oranı yüzde yirmi beş olan yüz yirmi gramlık tuzlu su karışımına on beş gram tuz, on beş gram su ilave edilirse son durumda tuz oranı nedir? Ne yapalım? Birinci formülden gidelim. Önce karışımdaki tuz oranını bulalım. Karışımdaki tuz oranı nedir arkadaşlar? yüzde yirmi beş olduğuna göre karışım yüz yirmi çarpı yüzde yirmi beşi yirmi beş bölü yüz olur. Sadeleştirirseniz yirmi beşte yüzü burası dört yapar. yüz yirmiyi dörde bölerseniz otuz gram tuz orada var karışımda. Şimdi son durumdaki tuz yüzdesini bulacağım arkadaşlar. İlk karışımda ne kadar tuz var? otuz. Güzel. Sonra on beş gram tuz ekliyorum. Toplam bu kadar tuz var. kırk beş gram tuz oldu. Karışım ne oldu arkadaşlar? Karışım yüz yirmi. Karışımda bir eksilme yok. Artı on beş gram tuz ekledim. Karışıma da eklenmiş oldu. Bir de ayrıyeten on beş gram da su ekledim. Çarpı yüz oluverdi. Ne oldu o zaman buradan arkadaşlar? kırk beş bölü yüz elli oluyor galiba. Evet, yüz elli çarpı yüz. Ne yapalım? Tuz yüzdesi elli ile sadeleştirirsiniz. Burası üç, burası iki kalır. kırk beşi üçe böldük on beş, iki ile çarptık otuz. Dolayısıyla son durumdaki tuz yüzdesi yüzde otuz oldu. Tekrar edelim. Tuzların toplamını üst tarafa yazdık. Karışımın tamamının toplamını alt tarafa yazdık. Çarpı yüz deyince tuz yüzdesini bulmuş olduk arkadaşlar.
Ağırlıkça şeker oranı, hemen bir kap çizelim. Şeker oranı yüzde kırk, iki yüz gramlık karışıma kaç gram şeker ilave edilirse A gram şeker ilave edelim. Şeker dediğine göre şekerin şekerlik oranı yüzde yüzdür bu. İlave edilirse karışımın şeker oranı yüzde elli olur. Karışımın şeker oranının kaç olmasını istiyorum? yüzde elli. Karışımın miktarı ne olur? A artı iki yüz. Neydi karışımdaki formülümüz? Birincinin kütlesi çarpı yüzdesi artı ikincinin kütlesi çarpı yüzdesi eşittir toplam kütle çarpı toplam yüzde elli. Ne yapalım biliyor musunuz? Her tarafı elliye bölelim. Burayı elliye böl dört. Burayı elliye böl iki. Burayı elliye böl bir. Uzun büyük işlemler yapmamak için. Ee, yüz altmış artı iki A eşittir A artı iki yüz. Arkadaşlar buradan A'ları sol tarafa atarsak A eşittir kırk. Kaç gram daha şeker ilave etmemiz gerekiyormuş? kırk gram daha şeker ilave edersek karışımın oranı yüzde elli olur. Bakın karışımların birleştirmesiyle çözdük. Ağırlıkça yüzde otuzu tuz olan dört yüz gram tuzlu su karışımından kaç gram su buharlaştırılırsa, yine ilk formülden çözelim. dört yüzün bu sefer doğru alalım. yüzde otuzunu alalım arkadaşlar. yüzde otuzu ne yapar? yüz yirmi yapar değil mi? Bu sefer yanlış yapmadık. yüz yirmi gram tuz var. Biz şimdi tuz oranının yüzde kırk olmasını istiyoruz. Ne kadar tuz var? yüz yirmi gram. Şey ne kadar? dört yüz. Ne buharlaştıracağız? Arkadaşlar su. O zaman alt taraftan çıkaracağız. Çarpı yüz. Bakın. Tuz oranı eşittir. Tuz miktarı bölü karışım miktarı çarpı yüz. Hocam su buharlaştırınca tuzda bir eksilme olur mu? Olmaz. O yüzden sadece alt taraftan çıkardım. Üst taraftaki yüz yirmi gram tuz buluyor, duruyor. Şu dörtle şunu sadeleştirelim. İçler dışlar yaparsanız arkadaşlar dört kere dört bin altı yüz art eksi dört x eşittir bin iki yüz. Değil mi? Atın bu tarafa dört yüz eşittir dört x. X ne çıkar arkadaşlar? yüz. Demek ki ne kadar su buharlaştırmamız gerekiyor? yüz gram su buharlaştırırsak tuz oranı yüzde kırk oluyor. Karışım problemleri de bu kadar basit anlatılabilir. Hepinize başarılar arkadaşlar.